Bağışlanacak ya, Roma, Roma İmparatoru bir kişiyi bağışlamak zorunda. Bir tane İsrailliyi, yani bir Yahudi'yi bağışlamak zorunda. E şimdi burada eğer Barnaba'yı bağışlamazsa iki tane orada insan, Barnaba'yı bağışlamazsa İsa'yı bağışlayacak. Ne yapıyorlar? Ne diyorlar? Aman ha diyorlar. İsa'nın, yani İsa çünkü ölmesi gerekiyor. O yüzden en iyisi diyorlar biz Barnaba'yı bağışlatalım. Ki bu işten kurtarak. Yani İsa'yı artık ölmek şeyine dursun, kalsın. Ve bu yüzden de Barnaba'yı istiyorlar. Tabii ki orada Barnaba'nın haricinde toplamda dört tane, bizim kitapta gördüğümüz dört tane e, Yahudi e, başkâhinler, dört tane adam teslim etmişler oraya. Kim onlar? Birisi İsa, birisi Barnaba, diğerinin ikisini bilmiyoruz. İsa'nın sağında ve solunda asılı olanlar. Onların ikisi de, onlar da İsrail halkından. Yani onlar da Yahudi halkından. Evet, burada e, farkındaysanız bir şey var. O da nedir? Yani birisi bağışlanması gerekiyor ama o İsa olmasın. İsa olmasın diye direkt onu söylüyorlar. Ve e, o şekilde de o bağışlanma, o kurtarmış oluyor. Demek ki o İsa'nın yanında asılacak olanlar, onlar Barnaba'dan da daha kötüymüşler ki bunlar herhalde kötünün iyisini seçmişler. Kötünün iyisi yani o Barnaba. Evet, şimdi burayı da okuduk, anladık mı arkadaşlar? Burada anlamanızı istediğim şey şuydu. Yani Yahudilerin bir hakkı var, hukuku var Roma İmparatorluğu'nun içinde. Yetkileri var, yetkileri. Yani insan tutuklama, cezalandırma, hapse atma yetkileri var. Ama öldürme yetkileri yok sadece. Öldürmeleri, ölmesini istedikleri ya da kendi kanunlarına göre ölmesi gereken insanları götürüp Roma'ya teslim ediyorlar. Ö- öbürlerini teslim etmiyorlar zaten. Öbürlerini zaten kendileri cezalandırıyorlar. Anladık mı arkadaşlar? Buraya kadar her şey anlaşıldı. Şimdi gelelim bu İsa'nın neydi? İsa'yı tutuklamaların gerekçeleri. Evet, sayalım hemen. İsa'yı tutuklamalarının üç tane gerekçesi vardır. Bu üç gerekçe arkadaşlar, bu üç gerekçe halk tarafından onaylanacak. Hem Yahudi halkı, yani İsrail halkı tarafından onaylanacak, hem de aynı zamanda Roma halkı tarafından bile onaylanacak gerekçe olması gerekiyordu. Yani bu onaylandığı zaman halk tarafından otomatikman kahinler ve din bilginleri, Sadukiler ve Ferisiler günahsız olmuş olacaklardı. Neden? Çünkü bizimle hiç alakası yok kardeşim, baksanıza yani zaten. Tanrı'nın isteği bu. Yani biz de bizim görevimiz bu olduğu için biz sadece Tanrı'nın isteğini yerine getiriyoruz diyeceklerdi. Bu yüzden de bu üç gerekçeyi kendilerine ne yaptılar? Bul, aldılar. Bu üç gerekçeyi buldular. Peki bu gerekçeler neymiş? Hemen sayalım. Bir, Rabbe küfretmek. Birinci gerekçeleri bu. Rabbe küfretmek. Yani İsa'ya dediler ki sen Rabbe küfrettin. Evet. İki, Şabat gününü bozmak.
Üç, günahları bağışlamak. Bakın, Rabbe küfretmek, eğer ki bir insan Tanrı'ya küfrediyorsa ölümü hak etmiştir. Zaten Tanrı'nın kanununda da biraz sonra okuyacağız, göreceksiniz, yazıyor. Şabat gününü bozmak, o da aynı şekilde ölüm cezasına çarptırılması gerekiyor. Şabat gününü bozan şahısta. O yüzden de yani e, bu şeylerle, kahinlerle, ferisilerle, sadukilerle ve din bilginlerle hiç alakalı bir durum değil. Yani bu karar onların kararı değil. Evet, günahları bağışlamak, kardeş günah kim bağışlar? Günah ancak Tanrı bağışlar. O zaman da eğer bir insan kendini Tanrı'nın yerine koyup ben günahını bağışladım diyorsa o da ölüm cezası sayılıyor. Neden? Çünkü günahları bağışlatma işini Tanrı sadece kahinlere vermiş. Yani demiş ki kahinler günahları bağışlatabilir demiş. Peki İsa kahin mi? Değil. Yani orada, o anda, o onların yanındayken. Hayır. O zaman diyorlar ki bu adam kim ya? Bizim yerimize günah bağışlatıyor. Anladın mı? Bu üç gerekçe halk tarafından da onaylanabilecek gerekçelerdir. Neden? Çünkü din bilginleri, kahinler bunları insanlara gösterebilirler. Bakın gördünüz mü? Burada ne yazıyor? Bu yazıyor. Yani bu benim kararım değil, Tanrı'nın kararı diyebilirler. O yüzden de bu. Şimdi gelelim bu konularla ilgili şeye. Öncelikle ne demiştik? Bir, Rabbe küfretmek. Nerede başlamış bu olay? Hemen bakıyoruz. Ve bu olayın nerede başladığını görüyoruz. Yuhanna onuncu bölüm yirmi ikiden kırk ikiye kadar okuyoruz arkadaşlar. Yuhanna'nın onuncu bölümü yirmi ikiden kırk ikiye kadar okuyoruz. Evet. İsa'ya karşı tepkiler büyüyor. Başlangıç bu. Şimdi o sırada Yeruşalim'de